Evet, bugünkü konumuz adet düzensizlikleri. Ama bir şeyin düzensiz olduğunu söylemek için önce normal düzeni bilmek gerekiyor. Normal bir adet döngüsü ne şekilde olmaktadır onu öncelikle söyleyeyim size. Birinci günle birinci gün arasında toplam 21 ile 35 gün arasındaki bir zamanlama normal bir adet döngüsünü işaret etmektedir. Burada adet görünen, yani kanamanın olduğu gün sayısı da önemli. Yani 3 ile 5 gün arasında olması. Eğer bundan fazlaysa tabii ki bu aşırı bir menstruasyon kanaması olarak değerlendirilmektedir. Bunun yanı sıra tabii miktarı da önemli. Yani bir gün içinde ne kadar kanamanız olduğu da önemli. Genellikle 80 mililitre civarında, yani 2-3 pet değiştirmeniz yeterli oluyor. Bunların dışındaki düzensizlikler, evet, düzensizlik olarak belirtilmektedir. Yani bunlar ne olabiliyor? Adet, arada bir adet görme, çok sık adet görme, çok uzun aralıklarla adet görme, menstruasyon zamanlamanın uzun olması, yani 8-9 güne adet görmek ya da sadece bir gün az miktarda adet görmek, bunların hepsi anormal olarak görülmektedir. Ayrıca da bir gün içinde aşırı derecede bol miktarda bir sürü pet değiştirmenize sebep olacak olan kanama miktarları da anormal olarak değerlendirilmektedir.